Niğde'de farklı köylerde dokunan halılar el dokuma halısıydı ve kök boyayla yapılıyordu. Ama Niğde'de halıcılık önemli ölçüde bitme noktasına geldi. Siz halı alıp satıyorsunuz. Şu anda Niğde'de evlerde halı dokuma devam ediyor mu köylerde?
Niğde'de e, aşağı yukarı Sayın Vekilim yüz elli tane yerleşim birimi var. En az yüz kırk tanesinde dokuma kültürü vardı. El dokuma, halı vekilim. Özellikle halı daha çok dokunurdu. Son yıllarda e, fabrik halısının çıkmasıyla birlikte bunlara rağbet azaldı. Bir de evdeki zeminler laminat parke, e, kaygan zemin olduğu için, bir de renk tonu tabii mobilyalara uyumlu olsun diye gençlerimiz fabrik halısına yöneldiler. Onun için bizim gençlerimiz de, e, yengelerimiz, kızlarımız, annelerimiz de köylerde halı dokumayı yavaş yavaş azalttılar. Bu zamanla azaldı. Şu anda e, bir köyde yüz tezgah varsa belki üç beş tane her köyde, yani yüz tezgah yüz kişi dokuyorsa belki üç beş kişi nadiren. Ama o kadar çok dokunmuş ki zamanında hala her evde üç beş tane on tane e, sıfır vaziyette çocuklarımıza, torunlarımıza hediyelik kalsın diye hala var.
Genelde antika, antika dediğimiz yani yıllarda bozulmadan kalabilen halı özelliğine sahip bu halılar.
Bulunuyor. Tabii. Evet.
Bu coğrafi işaret alınan obruk halısı da herhalde bitmek üzere diyorlar.
Obruk da bizim Borumuza bağlı, Bor ilçemize bağlı beldem, e, köyümüz. E, çok kaliteli, Konya Ovası'nın içerisine giren bir sınırları olan, hayvancılığı çok fazla olan bir köy. E, dolayısıyla kış uzun sürdüğü için orada daha çok halı dokunurdu ve çok güzel hem Aksaray'ın hem Konya'nın hem Niğde'nin motiflerini içerisinde barındırarak dokunan Niğde'nin en gösterişli halılarından, kaliteli halılarından dokunurdu. Orada da çok az kaldı.
Şimdi halı için bir destek falan da verilmedi herhalde, değil mi?
Evet.
Halı tezgahları ortadan kalkıyor.
Ya evet vekilim.
Bunların e, kullanılan ipler e, kök boya.
Tamamen iplerimiz tamamen kirman ipinden, boyalarımız da kök boya. Bizim mesela Obruk bölgemizde natürel, doğal, hayvanın kendi üzerindeki e, yünden dokunan e, pastel halılarımız da var idi. Onlar biraz daha mobilyaya yakındı. Mobilyanın içerisine oturabiliyordu. Ama maalesef dokunmaz hale geldi.
Siz kaç yıldır halıcılık yapıyorsunuz?
Biz kırk yıldır bu işin içerisindeyiz.
kırk yıldır, kırk yılda, kırk yıl öncesi halı pazarımız vardı.
Evet.
Halılarımız başka bölgelere gönderiliyordu. Şimdi halılarımız ne yazık ki bölgede dahi dokunmuyor artık.
Evet. Evet. Evet.
Aile bütçesi için ciddi bir destekti. Böyle bir halı kaç lira şimdi?
Şimdi bu mesela Çamardı'nın e, Celaller Köyü'nün.
Evet.
E, bu halının e, mesela bu çift dokunur. Eşi de var bunun aynısının bir tane daha var. E, eskiden somya dediğimiz Kanepe büyüklüğünde olan somyalarımız, arkasına da iki tane yastık konurdu. Bu somya, bunun fiyatı altı bin lira.
Şu anda.
Şu anda.
Evet. Malzeme olarak dokunmaya kalksa kaça mal olur?
Mesela bu da çamardığını, şimdi eğer bunu yövmeye düşünürsek, mesela şimdi patates tarlasına giden kadınımız, kızımız beş yüz lira yövmeye alıyor. Ama maalesef paramızın değeri kalmadı. Paramız, T L'miz pul oldu.
Evet.
Ee, yabancı, özellikle yabancı paralara maliyeti daha fazla olur.
Yani maliyeti altı bin lirayı bulur mu?
Bunu bir tane kadın bir ayda zor bitirir.
Ha, bir aylık iş.
Bir ay patates tarlasına gitse zaten on beş bin lira para alır. Bunun iki üç bin lira malzeme parası var.
Evlere önemli bir destek. Yani tarım işçiliği halı dokumaktan daha avantajlı duruma geldi.
Aynen öyle oldu. Aynı.
Bu nerenin?
Bu da Pınarbaşı'nın demir kazığı.
Evet.
Ee, bu da aynı beş altı bin lira civarı.
Niğde halısı.
Niğde halısı. Ee, şu obruk modelini verir misin? Yukarıdakini.
Şimdi bölgemizde kilim dokunuyordu, halı dokunuyordu.
En yukarıdaki şu küçüğü.
Tabii farklı motifleri vardı.
Evet. Bunlar şimdi vekilim. Mesela şu Bademdere'nin. Bademdere köyümüzün.
Bu halı Bademdere.
Bu halı Bademdere'nin. Şu en üstteki. Altındaki.
Renkleri canlı ve bunların tamamı kök boyayla boyanıyor, orijinal.
At onu.
İşte bu,
Dediğim pastel dediğim sayın vekilim bu. Bunu bırakırsak şöyle.
evet.
Bu obruk modeli. Pastel. Dikkat ederseniz natürel.
Bunun bunun şu nasıl?
Bu, hay bu hayvanın üzerindeki o bölgede yetişen koyunlarımızın bunlar boya yok. Natürel bu.
Ha, orijinal yani.
Orijinal.
Tamam.
Şu zaten hayvanımızın no, normal bildiğimiz güz yünü. Hakiki yapağı yün.
Hmm.
Bu obruk modeli.
Nerelere gönderiyordunuz genelde?
İzmir, Antalya, Antalya'nın turistik bölgeleri.
Hmm.
İşte genelde turistik bölgeleri.
Daha önce Kayseriler bölgeden halı toplayıp Amerika'ya gönderdikleri ve Türkiye
Şimdi onu en çok e, Sultanhanı yapıyor. Aksaray'a bağlı. Konya'ya tabii gönderiyorlar.
Amerika'ya gönderiyor.
Vintage diyorlar.
Yani destek verirse, destek verirse bu halılar devam etse faydalı olur ama tarım işçiliği halıcılığı da bitiriyor.
Onlar eskittiriyorlar. Tabii ki destek verilirse bu ya
Çünkü diğer el sanatlarımızda da bayağı azalma var.
Sayın Vekilim, şimdi bu beş on yıl sonra bütün neslimiz bu, bu sanatı unutacak. Nesilden nesile devam ediyordu. Şimdi bir kuşak geçti aradan. Dolayısıyla bir an önce bunu destek verip
Yaşatmak lazım.
yaşatmak lazım.
Bir ara Niğde Valiliğin böyle bir çalışması vardı. O da devam etmiyor değil mi?
O da onlar da bıraktı. Evet, bırakıldı.
Peki bu boya ne, hangi şeyler kullanıyordu? Soğan kabuğu kullanılıyor.
Soğan kabuğundan şu kahverengi tetiri.
Soğan kabuğundan bunu yapıyorlardı.
Evet.
Bu renkler için taş boya, kök boya,
Bu renkleri taş boya, kök boya bunlar. Ee, yeşil var e, ceviz tetirinden.
cevizden.
Cevizin üzerindeki e, dış kabuğundan.
Bu orijinal.
Bu orijinal.
Bunda boya hiç yok.
Evet. Mesela bir tane üç kapılı köyümüz var. Şöyle. Bunların daha bunu da şu içindeki sarıyı da saman sarısından yaparlar.
Samanın sarısından yapıyorlar.
Bildiğimiz bil, evet şu sarıyı Samanı ıslattığımız zaman bu sarı çıkıyor.
Saman sarısından halı ipi boyayıp dokuyorlardı.
Evet, evet aynen öyle.
Bu kadar e, yetenekli ve eldeki olanakları iyi değerlendiren üreticilerimiz vardı.
Mesela
Halı üreticilerimiz.
sadece bizim Çamardı ilçemiz değil, Melendiz tarafından Çiftlik ilçemizin, mesela Çiftlik ilçemizin halısı bu. Bu da Çiftlik ilçemizin Kitreli köyünün.
Kitreli.
Kitreli köyünün.
Çok güzel bir köydür orası da.
Şöyle hem bakın isterseniz Sayın Vekilim.
Bu da Kitreli köyümüzün halısı. Bu Obruk köyümüzün halısı.
Bu Çamardımızın.
Bu Çamardı'nın halısı.
Çamardımızın Üç Kapılı köyünün.
Ayrıca Bor ilçesinin farklı köylerinde de halılar dokunuyor.
Tabi tabi. Mesela bu Bor zaten, şey, Obruk zaten Bor'a bağlı.
Obruk Bor'un köyü zaten.
Bor'un köyü.
Ve bu motiflerin çoğu da orijinal motifler.
Ben size bir tane daha göstereyim. Bu da Bor'un. Hem Bor'dan göstermiş olalım. Bor'un Halaç köyünün mesela bu da. Halaç köyünün bir namazlısı, secadesi.
Hmm. Bu mavi rengi orijinal mi?
Bu e, eskiden e, Bor'da Koreli laciverti diye geçer. Koreli diye bir ağabeyimiz rahmetli uzun yıllar önce bu işleri yaptılar. Onun boyası. Kök boyası.
Çok teşekkür ediyoruz.
Koreli laciverti diye geçer. Indigo. Biz teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
Kolay gelsin.